Ünlü olmaya çalışan bir kızı bu ülkede bulmak ne kadar zor olabilir Baran?
Miras sana fayda mayda getirmez. Aklını müziğe ver. Bitti.
Ben Rüştü. 25 sene önce davarlarını çalan Rüştü. Ama o davarları ben çalmadım. Bu dünür olacak adamla birlikte çaldık. Hırsız Veysel!
O masum, tertemiz, üstün ahlaklı, iyi insan Veysel Bey.
Artık baban her ne yaptıysa, nasıl affettirdiyse kendini, soyduğu çiftliğin kızını oğluna gelin alacak duruma gelmiş.
Ben bir aşk yaşarsam onu hakkıyla yaşarım. Onun bunun ek yerinden girmem.
İnşallah kalbin bu ağzından çıkanları duyuyordur.
O ayrı ama ben fırsatçı değilim.
Allah vere de Murat bir delilik edip caymaz.
Mine'den ayrıldım.
Gülizar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.